Buradasın biliyorum. Buraya geldim. Anneanne! Anneanne! Reyyan nerede?
Ne oluyor? Ne bu haliniz? Ne demek Reyyan nerede?
Reyyan gitti Şükran Ana. Hepimizi ardında bırakıp gitti. Biz engel olamadık.
Buraya gelmedi mi?
Bir de soruyor musun? O kızın hayatına kabus gibi çöktüğün yetmedi. Elinden kaçırıp bıraktığın yetmedi. Bir de soruyor musun? Gelseydi burada olurdu işte, gelmedi. Evladını bul Hazar, bul getir onu. Seni istemese de bana getir. Ben Dilşah'ımın yerine koydum onu. Bağrıma basar acısını alırım. Ama bırakma, yüreği öyle bir dolmuş ki... Bilmediği yerlerde taşmasına izin verme ha. Hadi, hadi gidin Hazar, gidin, gidin. Hadi sen de git. Git bul getir karını, yürü.
Benim kızım tek başına. Nerededir, ne yapıyordur şimdi sen onu koru Allah'ım.
Ne yap, ne et. Yaptıklarını unutturmadan, yarasına merhem olmadan da çıkma karşıma. Hadi git, getir.
Getireceğim.
Ne yapacağız şimdi? Nereye bakacağız?
Bilmiyorum ama bakılmadık yer bırakmayacağım. İğnenin deliğine bile bakacağım. Ama biz bu geceyi Reyyan'dan ayrı geçirmeyeceğiz.
Hey ben otele bakayım o zaman.
Otele gitmez.
E ne yapayım işte? Nereye? Her tarafa bakacağız dedin.
Tamam. Ben de kulübeye bakacağım. Kim bir şey bulursa, haber alırsa arasın.
Tamam.
Hazar, beni habersiz bırakmayın oğlum.
Tamam. Tamam ana.
Ne kadar uzağa gidersen git, hep bulacağım seni.
Ya ben bile nereye gittiğimi bilmiyorsam?
Neredesin Reyyan? Neredesin?
Peki şimdi nereye gideceksin? Babanı bırakacak mısın?
Neredesin be kızım?
Miran, Reyyan otele hiç gelmemiş. Nereye?
Uzaklara gideceğim. Çok uzaklara.
Gitme, beni bırakma.
Gitmem lazım. Büyüdüm ben.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.